Hazreti İsa'nın ne doğum günü ne doğum yılı. Sureti katiyede belli olmadığı gibi sıkı durun. Böyle bir adam yaşamadı diye kitaplar var Batı'da. Hazreti İsa yaşamadı, bu uydurma. Buna dair münakaşalar var Hristiyanlık tarihinde. Bu kadar müphem. Peki yılbaşı Noel denilen şey Latince'de Tanrı'nın doğum günü demek. Bu Tanrı'nın doğum gününden maksat güneş tanrısıdır. Bunu yapan Konstantin'dir. Peki bu yılbaşı eğlenceleri diye yaptıkları eğlencelere bu çam ağacı, bu Noel Baba nasıl girdi? Bunda garip bir hikayesi var. Çam ağacı İskandinav putperestlerinin Odin adındaki tanrısının beşeriyete bir ikram olarak yaprağını dökmeyen İskandinavya'da Odin, put, Odin denilen tanrının çam ağacına inkılap etmiş olması. Bunu da İskandinav putperestleri Hristiyanlığa soktular ve Hristiyanlara dediler ki Hazreti İsa tekrar gelecek ya, bir çam ağacına inecek. Çam ağacına inecek. Bunu da uydurdular. Yılbaşında herkesin evine bir çam ağacı koyması, Hazreti İsa çam ağacına inecek ya, olur ki bizim evdeki ağaca iner de bizim eve iner diye. Şu hurafeye bakın Allah aşkına. Allah Allah, secdeye kapanıp Allah'ım bizi ne güzel dinde yarattın ya Rabbel Alemin. Şükürden aciziz. Şu dine bakın Allah aşkına. Roma putperestliğinden Hazreti İsa'nın doğum gününü alıyor. Noel diyor, Tanrı'nın doğum günü diyor. Halbuki Apollo'nun doğum günü olarak asırlardan beri devam eden bir şey Hristiyanlığa mal ediyor. Öbürü bir putun çınar ağacına inkılap etti demesiyle Hazreti İsa çınar ağacına gelecek.